İstanbul tarihi yarımada çarşılarıyla da ünlü ve bunlardan en önemlisi Mısır Çarşısı. Eminönü'nde Yeni Cami'nin arkasında Çiçek Pazarı'nın hemen yanında bulunmakta ve aktarlarıyla meşhur bu çarşıda halen tabi ilaçlar, baharat, çiçek tohumları, nadir bitki kök ve kabuklarıyla eski yerine göre uygun ürünlerin yanı sıra kuruyemiş, şarküteri ürünleri, değişik gıda maddeleri satılmakta ve e, haftanın her günü de açık ve çok kalabalık olan bir alan. Bizans zamanında bu bölgede Makro Envalos adı verilen bir çarşının bulunduğu rivayet edilmekte. Bugün görmüş olduğunuz bu Mısır Çarşısı yapısı ise bin altı yüz altmış yılında Turhan Sultan tarafından Hassa baş mimarı Kâzım Ağa'ya yaptırılmıştır. Önceleri Yeni Çarşı ya da Valide Çarşısı olarak adlandırılmakta iken rivayete göre Mısır'dan alınan vergilerle inşa edilen çarşı on sekizinci yüzyıldan itibaren Mısır Çarşısı adıyla anılmaya başlamış. bin altı yüz doksan bir ve bin dokuz yüz kırk yılında iki büyük yangın tehlikesi atlatmış ve büyük onarımlar görmüş çarşı. Son olarak bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Belediyesi tarafından restore edilmiş ve İstanbul'a gelen herkesin Kapalı Çarşı ile beraber mutlaka uğramak istediği, gezmek istediği çok güzel bir alışveriş alanı olarak dikkat çekmeye devam ediyor.